Yeni videomuzdan herkese merhabalar. Bu videomuz sizlerin de gördüğü gibi çerçevemiz yeşil renkte. Fen bilgisi öğretmenleri ve kimya öğretmenleri arkadaşlarımız için e, hazırlamış olduğum bir video. E, Y K S'ye girecek adaylar için uygun bir video değildir diye ifade edelim. Hemen başlayalım. Kimyasal tepkimelerde enerji ünitesi başlığımız. İlk ünit konumuz ise sistemler ve enerji türleri. Şimdi öncelikle sistem nedir, ortam nedir, evren nedir ve sistem türlerini sınıflandıralım. Daha sonra enerji, iş ve iç enerjiden bahsedip bunlarla ilgili hem çıkmış Ö A B T sorusunu hem de benim hazırlamış olduğum soruları sizlerle çözelim istiyorum. Hemen başlayalım. Üzerinde inceleme yapılan evren parçasına sistem adını veriyoruz. Sistem dışında kalan kısmı ise ortam ya da çevre diyoruz. Yani şöyle, mesela şu an benim bu dersi, bu videoyu anlattığım o odam e, sistem olsun. E, odanın dışı salon çevre olsun ya da bahçe çevre olsun ama binanın tamamı evren olur. Biraz daha büyütelim. Ben şu an İzmir ilindeyim. İzmir ili sistem olsun. Ee, Türkiye'nin diğer illeri ortam olsun. Tüm Türkiye evren olsun şeklinde kafamızda kodlayabiliriz. Ee, bu sistem ve ortam, yani sistem ve çevre arasında hem enerji hem iş hem de madde alışverişine göre sistem türlerimiz vardır. Gelin bunlara birlikte bakalım. Çevresiyle hem ısı hem de madde alışverişi yapan sistemlere açık sistem denir. Bir bardak çay açık bir sistemdir. Çünkü bıraktığımızda bir miktar geçtiğinde çay soğuyor ve zaten biliyorsunuz ki buharlaşma her sıcaklıkta olur. Madde miktarı geçişi de var. Haliyle açık sisteme örnek olur. Çevresiyle ısı alışverişi yapabilen fakat e, madde alışverişi yapamayan sistemlere kapalı sistem denir. Ağzı kapalı pet bardaktaki Starbucks'tan aldığınız kahveler değil mi? E, ya da ne bileyim Burger King, McDonald's'tan alınan e, soğuk içecekler. Ağzı kapalı ama ne var? Belirli bir süre beklediğinizde e, içine konulmuş buz partikülleri eriyor. Demek ki ısı alışverişi var ama madde alışverişini ağzı kapalı olduğu için engelliyoruz. Biz böyle sistemlere ne diyormuşuz? Kapalı sistem adını veriyormuşuz.
Çevresiyle ısı ve madde alışverişi olmayan sistemlere izole sistem denir ki termos buna en güzel örnektir. Aslında en güzel örnek fizik laboratuvarında kullanılan kalorimetre kabıdır. Termoslar çünkü belirli bir süre sonra işte içine koyduğumuz çay ya da sıcak bir şey ne varsa soğuyabiliyor. O yüzden ama gene de termos görürseniz siz izole sistem olduğunu unutmayınız. Bir de sistemler e, sıcaklık, hacim veya basınca göre sabit olmasına göre sınıflandırılabilir. Sıcaklığın sabit olduğu sistemleri izotermal sistem denir. İnsan vücudu buna en güzel örnektir. Ve izotermal sistemlerde enerji ve madde alışverişi gerçekleşebilir. Kendimizden biliyoruz. Hacmin sabit olduğu sistemleri ise izokorik sistem denir. Hacim sabitse iş gerçekleşmez. İş sıfırdır ve düdüklü tencerenin işte kuru fasulye ya da nohutu, bakliyatları çok kısa sürede pişirmesinin sebebi hacmin sabit olmasıdır. Genellikle bir kavram yanılgısı var. Düdüklü tencerede basınç sabit gibi geliyor. Yani basınçtan ötürü gibi geliyor ama düdüklü tencerede hacim sabittir. Bunu unutmayalım. Bir de basıncın sabit olduğu sistemler vardır ki buna da izobarik sistem adını veriyoruz. İşte gazlar ünitesini hatırlayın. İdeal pistonlu bir kap ya da e, e, balon. Bunlar hep basıncı sabit olan sistemlerdir. Hem iş hem de enerji alışverişi yapılabiliyor. Bir de adiabatik sistem dediğimiz bir sistemimiz var. Ortamla arasında ısı alışverişi olmayan sistemlere adiabatik sistem deniyor. Bu sistemlerde sıcaklık, basınç ve iş alışverişi gerçekleşir diye ifade edelim. Şimdi buradan sistem sistem türlerini öğrendikten sonra bir de iç enerji kavramından bahsedelim. İç enerji ne demek? Ee, onu tanımlayalım. Bir sistemdeki tüm atomların, iyonların, moleküllerin kinetik ve potansiyel enerji toplamına iç enerji adını veriyoruz. İç enerjiyi biz büyük U harfiyle gösteriyoruz. Bir sistemin iç enerjisi tek başına ölçülemez fakat iç enerji değişimi yani delta U'su ölçülebilir diye ifade edelim. Bakınız iç enerji değişimi şu U O durgun enerjinin e, kasteder. Titreşim enerjisi, öteleme enerjisi, elektron enerjisi, çekirdek enerji gibi birçok enerji şekli vardır. Bunların hepsinin toplamına iç enerji denir ve biz iç enerjiyi iç enerji değişiminin son halinden ilk halinin çıkarması formülüyle hesaplayabiliyoruz diye ifade edelim. Şimdi bir de Enerji ve iş e, kavramlarından bahsedelim. Yani biraz sonra e, pardon bir dahaki videoda termodinamiğin kanunlarından bahsedeceğiz. Ama yeri gelmişken söyleyelim niye enerji ve iş başlığına attığımızı. E, arkadaşlar hepimizin bildiği üzere e, termodinamiğin birinci yasasına göre enerji yoktan var edilemez, vardan da yok edilemez, dönüşüm halindedir. İşte bu yüzden burada bu konuyu anlatıyoruz. Şöyle ki sistemle ortam arasındaki sıcaklık, bakınız sıcaklık farkından doğan enerji akışına ısı denir. Her zaman yüksek bölgeden, e, yüksek sıcaklık bölgesinden düşük sıcaklık bölgesine doğru ne yapar? Isı daima akar. Isı oluşumu neymiş? Sıcaklık farkındanmış. Peki sıcaklık farkından bağımsız olarak aktarılan enerji ise iş denir ve büyük W ile gösterilir. Ee, İş neden oluşur? Ondan da hemen bahsedelim. Sistem ile ortam arasındaki iş alışverişi basınç farkından ise iş oluyor, bakınız basınç farkından. Isı alışverişi ise sıcaklık farkından oluşuyor diye ifade edelim. O halde basınç farkından ötürü yapılan işi şu formülle hesaplayabiliyoruz. Burada nedir? Bakınız hacim farklılığı vardır. Burada mekanik iş vardır. Hacim değişimine sebep olur. Yani az önce ne demiştik? Bakınız şurada anlatırken e, izokorik sistemlerde bakınız hacmin sabit olduğu sistemlerde iş gerçekleşmez demiştik. Ama burada hacim değişimi olduğu için bir iş gerçekleşir ve bunu iş eşittir P çarpı delta V formülüyle hesaplarız ki bu formülü hangi tarz sorularda kullanacağımızı buyurun hemen hesaplayalım. Bakınız Ö A B T'de çıkmış bir soru. Soru çok basit. İdeal bir gazın bir nokta iki A T M sabit basınca karşı beş litrelik genleşmesi sonucu ortama yapılan iş kaç jüldür şeklinde sormuş ve parantez içinde bir atmosfer litrenin yüz bir jül olduğunu bize ifade etmiş. Hemen işi yapalım. Basıncımız ne? bir nokta iki. Hacim değişimimiz ne? Delta V beş. bir nokta iki ile çarptığımızda altı A T M litre geliyor. Peki bir A T M litre kaçtı? yüz bir jüldü. altı A T M altı yüz altı jül gelir. Ee, ortama iş yapıldığı için eksi altı yüz altı bizim için doğru cevap olur. Ben olsam Ö S V'nin yerinde artı altı yüz altıyı da koyardım buraya. Fakat e, ne kadar basit sorduğunu anlamanız için bu e, cümleyi kurdum. Eksi altı yüz altıyı koymuş, direkt işaretleyip geçiyoruz. Bir diğer soruya baktığımızda e, yukarıda verilen sistemlerin sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Sağlıklı insan vücudu sıcaklığın sabit olduğu sistemlerdir. Yani izotermal.
Düdüklü tencere hacim sabittir, izokorik. Balon basınç sabittir, izobarik. Soru için doğru cevap Adana oluyor. Gelelim hemen gene bir sayısal soruya. Dış basıncın bir buçuk A T M olduğu ortamda ideal pistonlu kapta bulunan gazın hacmi dört litredir. Bakınız e, basınç bir buçuk, hacim dört litre. Kap dış basıncını bir A T M olduğu ortama getiriliyormuş. bir A T M'lik ortama. Bakın Ö A B T daha kolay sormuş. Ö A B T direkt basıncı veriyor, hacim değişikliğini veriyor ve bunu çarpıp parantez içinde joule çevirmenizi istiyor. ÖSYM çok basit sormuş. Bu soru biraz daha, bir tık daha zordur ona göre. Baktığımızda şimdi bize neyi soruyor? Yapılan iş nedir diyor. Ortama yapılan iş nedir diyor. Hemen hesaplayalım. Tabi birimle litre atmosfer şeklinde sormuş. Joule olarak değil. İşimiz çok basit. Basınç ile hacim nasıl orantılı? Ters orantılı. bir buçuk A T M basınçta dört litre hacimse basınç bir A T M'ye geldiğinde altı litre hacime olur. Basınç hacim ters orantılıydı. Peki farkımız ne oldu? Delta V iki oldu. E, hac, basıncın da ne bir? O zaman bir ile ikiyi çarptım. iki A T M litre oldu. Fakat ortama karşı yapıldığı için eksi iki. Bakınız benim yaptığım, yani daha yeni söylediğimi, ÖSYM'i eleştirdiğim noktada ben yapmışım. Şıkka artı ikiyi de koymuşum. Hemen ikiyi bulup es geçmiyoruz. Ortama yapıldığı için eksi şeklinde ifade ediyoruz. Gelelim bir diğer soruya. Yukarıda verilen çeşitli sistem örneklerinin sınıflandırılması aşağıdakilerin hangisinde yanlış yapılmıştır diye ifade ediyor. Baktığımızda bakınız birincide sauna, ikincide erime sıcaklığındaki buz, üçüncüde açık havada solunum yapan böcek, dördüncüde yağmurlu havada paslanan demir, beşincide şişelenmiş e, vişne suyu, <laughs> okuyamadım gene dilim sürçtü, vişne suyu. Şimdi bakınız baktığımızda açık havada solunum yapan böcek açık hava yani bir A T M basınçta yapıyor. Yani üç izobarik olur ki bu bizim için doğru olur. Yağmurlu havada paslanan demir, yağmurlu havada paslanan demir demiş. Şimdi yağmurlu havada düşünelim, açık hava, enerji alışverişi var mı? Var. Paslandığı için yani tepkime gerçekleşiyor mu orada? Gerçekleşiyor. Yani madde alışverişi de var. O halde kapalı olabilir mi? Düşünelim bakalım. Hemen şişelenmiş vişne suyu izokorik diyor. Yani şişelenmiş vişne suyu hacmi sabit olduğu için bu da tamam. Erime sıcaklığındaki buz, erime sıcaklığı biliyorsunuz maddelerin, saf maddelerin erime sıcaklığı hepsine kendine özgüdür, vardır. Belli bir sıcaklıkta erir, sıcaklık sabittir, izotermal olur. E, saunaya geldiğimizde de saunalarda da sıcaklık sabittir. Yani belirli bir sıcaklıkta tutulur. Ama Yağmurlu havada paslanan demir kapalı bir sisteme örnek olarak karşımıza çıkamaz. Neydi kapalı sistem? Hemen bakınız bir sayfa öne gittim. Kapalı sistem neymiş? Çevresiyle ısı alışverişi yapabilen fakat madde alışverişi yapamayan sistemdir. E şimdi çevresiyle ısı alışverişi var mı? Var. Açık havada olduğu için yağmurlu hava. E, ama madde alışverişi var mı? E, var tabii, demir oksijenle tepkimeye giriyor. Paslanıyor yani. E, madde alışverişi gerçekleşiyor. O yüzden D şıkkı bizim için doğru cevap. Geldim bir diğer soruya. Şu sorunun benzeri zaten. Dış basıncın sıfır virgül yirmi beş atmosfer olduğu bir ortamda ideal pistonlu bir kapta bulunan gazın hacmi iki litreymiş. Kap dış basıncın bir A T M'ye getiriyor. Buna göre yapılan iş nedir? Bakıyorum sıfır virgül yirmi beş atmosferde hacim iki litre ise bir atmosferde hacim dört kat büyüdü. dört kat azalır, sıfır virgül beş litreye düşer. Fark ne? bir buçuk litre. Basınç ne? bir. O zaman bir buçuk litre A T M olur. Ama ne olur gene? Eksi bir buçuk litre A T M olur ki soru için doğru cevap C olur. Elimden geldiğince sizlerle arkadaşlara sistem, sistem türleri, ortam sistem, iş, enerji, iç enerji ve e, mekanik e, hacmin değişmesiyle işin hesaplanması ile ilgili e, soruları çözdüm. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.